Merhaba arkadaşlar. Bim mağazasının 5 ve 6 Kasım itibariyle geçerli olacak olan fırsat ürünlerini inceleyeceğiz. Hadi başlayalım. İlk olarak Dost marka yarım yağlı yoğurt 5 kilogram 149 lira. Dost marka az yağlı bidon yoğurt 2 kilogram 62 lira. Yarım yağlı eritme peynir 1 kilogram 199 lira. Aknaz marka az yağlı beyaz peynir 1 kilogram 99 lira. Sümeli marka kaşar çeşitleri 99 lira. Tam yağlı sürülebilir lor 300 gram 39 lira. Torku ayran 1 litre 29 lira. Ahududulu ve yeşil çaylı probiyotikli shake 26 lira. Çilekli yoğurt kuark 24 lira. %20 bitkisel yağlı krema 14 lira. Dost marka orman meyveli kefir 13 lira. Sek marka naneli ayran 300 milim 9 lira 90 kuruş. Hindistan cevizli 1 litre içecek 49 lira. Sporcuların vazgeçilmezi proteinli kahveli içecek 300 milim 29 lira. 100 gram Danet'ten dana kavurma 72 lira. Dondurulmuş Adana dana kebabı 420 gram 199 lira. Ve yine dondurulmuş levrek 119 lira. Donuk piliç tempura burger 700 gram 79 lira. Donuk piliç döner 200 gram 39 lira. 1 kilogram donuk bütün piliç 69 lira. Donuk kroket patates 450 gram 38 lira. Efsane marka yerli pilavlık pirinç 5 kilogram 199 lira. Duru marka esmer çiğ köftelik bulgur 1 kilogram 29 lira. Ve yine Duru marka pilavlık tane bulgur 1 kilogram 29 lira. Süzme çiçek balı 1 kilogram 189 lira. Cem marka çizik yeşil zeytin 116 lira. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olarak önümüzdeki günlerde Bim, A101 ve Şok markalarının indirim ve kampanyalarından haberdar olabilirsiniz. Devam ediyoruz. İkili pakette 700'er gram olan Coco Pops 109 lira. Fide marka ton balığı 3+1 hesaplı paketinde 84 lira. 18 adet tartolet 220 gram 79 lira. Bizim marka margarin paket 4 adet 250'şer gram 74 lira. Tamek marka ketçap ve mayonez ikili ekonomik paketinde 59 lira. Vasa marka sade gevrek ekmek 275 gram 59 lira. Koska marka keçi boynuzu pekmezi 54 lira. Yurdum marka domates salçası cam şişede 830 gram 39 lira. Doktor Oetker marka üçlü puding çeşitleri 37 lira.
Unlüks marka 12 yapraklı ekmek lavaşı 28 lira. Duru marka haşlanmış kırmızı fasulye ve haşlanmış börülce 400'er gram olarak paketlerde geliyor 19 lira. Kakao kremalı kruvasan 65 gram 16 lira. Ve yine Duru marka chia tohumu pakette 10 adet bulunmakta 16 lira. Duru marka keten tohumu pakette yine 10 adet bulunmakta 14 lira. Cafe Crown'dan cappuccino artı bardak set 20 adet cappuccino ve 1 adet bardak bulunmakta içinde. Bu setimiz 125 lira. Of Çay'dan geleneksel Rize lezzeti siyah çay 1 kilogram 109 lira. Kahve Dünyası'ndan sıcak çikolatalı içecek tozu 400 gram 99 lira. Ve yine Kahve Dünyası'ndan salepli içecek tozu 400 gram 99 lira. Cafe Crown Türk kahvesi 100 gram 34 lira. 4'er litre içecek çeşitleri 41 lira. Mandalina ve limonata aromalı içecek çeşitleri 41 lira. Balsa marka limonlu gazoz 12 lira. Erkek siyah ve beyaz renk Ribana atlet 68 lira. Kadınlar için Ribana atlet siyah ve beyaz renk 68 lira. Aylık bebek bezi paketi 295 lira. 52'li 4 adet ıslak havlu 57 lira. Solo tuvalet kağıdı 16'lı 89 lira. Solo 8'li kağıt havlu 69 lira. Makyaj sabitleme spreyi 120 milim 119 lira. Golden Rose maskara 99 lira. Likit göz farı 95 lira. Golden Rose oje 35 lira. Silikon çantalı makyaj fırça seti 195 lira. Katlanabilir takı organizeri 225 lira. Kadın ve erkek parfüm çeşitleri 115 lira. Vücut spreyi 100 milim 39 lira. 30 milim el kremi 19 lira. Erkek ve kadın deodorant çeşitleri 49 lira. Üçlü havlu bebek çorabı 42 lira. Kadın ve erkek yün çorap çeşitleri tanesi 19 lira. Çocuklar için desenli soket çorap 19 lira. Peros yumuşatıcı çeşitleri 299 lira. Elidor şampuan çeşitleri 99 lira. Dolu dolu özelliklere sahip olan otomatik espresso makinesi 10.975 lira. Kumtel çift kapılı buzdolabı 9.975 lira. Kumtel 4 programlı bulaşık makinesi 8.990 lira. Kumtel sandık tipi derin dondurucu 6.690 lira. Dokunmatik dijital kontrol yapılabilen indüksiyonlu siyah cam ocak 6.990 lira. Yüz germe masaj cihazı 1290 lira. Isıtmalı vücut masaj cihazı 699 lira.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve benzeri içeriklerin devamı için abone olabilirsiniz.